Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, yine bir egzersiz hareketiyle sizlerle birlikteyim. Bu hareket biraz yorucu ama metabolizmanızı hızlandıracak bir hareket sevgili kardeşlerim. Aynı zamanda omuz kaslarınızı, sırt kaslarınızı ve göğüs kaslarınızı aktif edeceksiniz. Ayakta durduğunuz için de bütün vücudunuz aslında çalışmış olacak sevgili kardeşlerim. Ben hareketi gösteriyorum. Benden sonra siz de mutlaka her gün deneyin. Günde 10 dakika yapmanız yeterlidir. Bakın şu şekilde serbest bırakıyorum ve yüzer gibi kulaç atıyoruz. Evet, hızlı. Tempomuzu hızlandırıyoruz sevgili kardeşlerim. Bakın. Nefes almakta zorlanacaksınız. Günde 10 dakika. Bakın şöyle yarın, suyu yarın. Ah, evet, dalgaları, okyanusları geçiyoruz hep birlikte. Karşı kıyıya varacağız sevgili kardeşlerim. Bakın eller bu şekilde. Günde 10 dakika bu egzersiz yapın. Metabolizmanız canavar gibi çalışsın. Sevgiler, egzersiz yapın.